Arkadaşlar, bugün sizlerle CraftRise'da Bedwars oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada bugünkü konumuz oyunu ölmeden bitirmek olacak. O ne lan? Ha, bir şey değilmiş. Tamam arkadaşlar, bu arada ben bu oyunu ölmeden bitirmeye çalış ölmeden bitirirken yani inşallah siz de bu siz de bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam, şimdiden iyi seyirler. Şöyle bir elma, bir te- birazcık da blok. Lan oğlum. Tamam, adam orada. Abi birazcık değişik gibi hissediyorum. Abi ne oluyor? Ya kral, doğru düzgün blok kalmadı da. Senin için alacağım. Oo! Tamam bak, sen beni kır, ben de seni kırayım, olur mu? Sen aferin. Aferin, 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 aferin. Aferin. Tamam. Sen beni kırdın ama ben sana dalmayacağım abi. Çünkü neden dalayım? Hemen bir ortaya gidelim. Ben hemen set olacağım. Abi hemen bir set olacağım. Hemen. Adam nerede lan? Adam nerede? Herhalde base'e. Hemencecik adamlara gidelim. Ne adamlara gitmesi, ortaya gidelim. Zümrütleri toplayalım. Keyfimize bakalım. Bir elmas set oluruz. Bir de koruma basarız. Hızlıca gidelim. Abi ne kadar uzakta ya bu şey arası. Hmm, sen de geldin ama ben seni alamayabilirim abi. Tamam, kılıcın çok da sivri değil. Orada orada gördüm. Seni gördüm. Seni gördüm. Yukarıdan geleceğim ben. Tamam, gidebilirsin. Sıkıntı olmaz benim için. Ama ben kendime bir set çekeceğim be kral. Bir sal. Tamam sen git. Ben elmas set olacağım be. Oğlum çok ne kadar rahat davranıyorum ya. Normalde şu anda böyle bir konu olmasaydı ben adamın içinden geçmiştim. İçinden içinden geçmiştim hatta. Tamam, şunları aldık. Nerede şu anda? Gitti değil mi? Tamam. Sıkılmasın. Çok relaxım şu anda. Adamı almak istemiyorum yani. Neden alayım abi? Neden ad- adamı bir anda geleyim öldüreyim? Artık benden Bunlar vallahi. <laughs> Abi. Tamam aldık. Sıkıntı yok. Elmamızı yedik. Keyfimize devam edelim abi. Arkadaşlar bu arada mouse'um çok kötü. Yeni mouse almam için kanalıma abone olup like atar mısın? Tamam devam edelim. Şakanın sırası, sırası değil.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
Yeşil de topluyor. Ben yeşilliğe bir dalacağım ya. Merak ettim adamın gücünü. Ama ölürsem video bitiyor zaten. Yine de bir almayı deneyeceğim. Uf. Sen bittin lan. İnşallah şeyin yoktur. Bekle. Tamam. Hemen bir kıracağım ben adamı. Ee, adam zaten kırıkmış.
Senin kafanı sikeyim.
Tamam. Ama ama ondan önce bir set alayım ben. Benim kafamda bir sorun mu var ya? Gidiyorum geliyorum, gidiyorum geliyorum.
Yüz elmi bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor.
Hadi bakalım şuradan bir bloğumuzu alalım. Bunlardan, bunlardan, bunlardan. Bir tane de görünmezlik alayım. Ne olur ne olur. Hatta takip masam yok ya, ne takip alacağım. Hatta ben Yusuf değil bak. Ne geldin lan? Tepedesin biliyorum. Neredesin?
Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin?
Neredesin lan? Kılıcım sivri bak ha, dikkat et. Abi yumurtayla ortaya mı gitsem ya? Adamla bir endişelendim ben. Ya buradaysa? Ben ben malım.
Ben malım.
<laughs> Of.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin bak?
Bela mısın oğlum sen? Arkadaşlar bu videoyu da kazandık.
Hadi cennette görüşürüz. Hadi görüşürüz.
O da verdi, kabul et.